Migrene ait birçok tetik faktör vardır. Bu kişiden kişiye değişebildiği gibi kadınlar ve erkekler arasında da değişebilir. Ama bizim kadın veya erkek olsun en sık gördüğümüz tetik faktör psikolojik faktörlerdir. Yani sinirlenme, sıkıntı, üzüntü, stres gibi faktörler migren hastalarının yüzde yetmişinde sekseninde baş ağrısını tetikler. Diğer faktörler arasında en önemli olanlarından bir tanesi de uykusuzluktur. Uyku düzeninin bozulması migren için çok önemli bir tetik faktördür. Burada uyku düzeninden kastım bazen sadece uykusuzluk değil. Mesela her gün altı yedi saat uyuyan bir kişinin sekiz on saat uyku uyuması bile migreni tetikleyebilir. Bunun yanı sıra özellikle kadınlarda adet dönemi, rüzgar, hava değişiklikleri, örneğin lodos, sigara dumanının olduğu yerler veya bazı yiyecekler, bazı hastalarımızda örneğin alkol tüketimi veya bazı hastalarımızda peynir gibi mayalı yiyecekler baş ağrısını, migreni tetikleyen en önemli faktörler arasında yer alır.